Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Bugün gördüğünüz anne kedi ve yavruları için koliden ev yapmaya çalıştım. Yarın götüreceğim inşallah. Orayı da temizlemeye çalışacağım. Orası benim evime çok uzak kalıyor. Malzeme götürmem lazım. Süpürge falan götürmem lazım ama bir şekilde onları orada temiz kalmalarını sağlayacağım inşallah. Biz ev yapıp zaten koyuyoruz ama insanlar atıyor maalesef. Yine de bir kere daha şansımı deneyeceğim. Güzel oldu. Baya baya eve benzedi. Bilerek ağzının kısmını büyük yaptım ki insanlar zarar verdiği zaman kaçabilsinler diye. Böyle. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada test ettiler, onayladılar. Benimkiler çok sevdiler. Hatta kıskandılar. Gayet de güzel oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.